Reklamların ardından burada her şey var. Tüm hızıyla devam ediyor. Hayata dair ve gündeme dair haberlerimiz var. E, haberler içinde yanımda kimin olması gerekiyor? Tabii ki sevgili partnerimin olması gerekiyor. T G R T F M Müdürü, gazeteci, radyo yorumcusu Ataullah Arvas. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, iyi günler diliyorum. Bu saatte görmeyenler birkaç kişi telefon açtı. Ataullah Bey ne oldu?
Hey, ne oldu size diye.
Televizyon programınız bitti mi? Konuk değişikliği var dedim.
Aa, hayır.
Salı günleri böyle. Saat on altıda bizi izleyeceksiniz dedim. Şey on dörtte pardon dedim.
on dörtte. Yani salı günleri Mustafa Hoca'nın saatlerinden dolayı, kliniğe yetişmesinden dolayı önce onu alıyoruz saat bir gibi.
Böyle oluyor tabii. Ha. Tabii.
İkinci bölümde de siz, ama diğer günler birden itibaren birlikteyiz.
Aa, lütfen. Ee, tabii bir numaradayım ben öbür günler tabii.
Siz, siz olmadan olmaz.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
<laughs> Bu arada hemen numaralarımızı hatırlatalım e, Atabey. Belki izleyicilerimiz aramak, yorum yapmak isterler.
Buyurun. İyi diyorsunuz.
sıfır iki yüz on iki dört yüz elli dört elli beş yetmiş bir. Instagram sayfam. Lütfen T G R T E U T V'ye atın mesajlarınızı. Eski hesaplarımıza gönderiyorsunuz. Bazen erişemiyorum. T G R T E U T V'yi takip edip oradan mesajlarınızı atarsanız çok seviniriz. WhatsApp numaramız var. Oraya da güzel fotoğraflarınızı bekliyoruz. sıfır beş yüz kırk dokuz dört yüz elli dört yetmiş seksen beş.
Efendim son...
Heh, buyurun.
Buyurun efendim.
Buyurun buyurun, bitti benim.
Evet. Yok estağfurullah.
<laughs>
<laughs> Son cümleyi e, söyleyeyim. E, çok, çok enteresan. Tabii ben bugün e, dün de baktım da e, o öğrenciler benim çok dikkatimi çekiyor. Liseler de açıldı ya.
Açıldı evet, ortaokul liseler.
Şimdi ço- <laughs> çocuklar koşarak sınıfa gidiyorlar.
Evet, mutlular.
Bizim psikolojimizi tabii anlıyor. Bizi izleyenler de hatırlıyordur şimdi. Biz e, sınıftan dışarı kaçardık.
Hı hı.
Teneffüs saatini beklerdik. Tam tersi olmuş. Çocuk sınıfı ve öğretmenini özlemiş.
Ya
Yani o psikolojini görüntülere baka baka nasıl tersine çevirdiler dedim bu psikolojiyi. Hakikaten insan hayran kalıyor. İlginç, demek ki bir özlem var.
kesinlikle.
Evet, bu aynı zamanda sevindiriyor bizi. Yani öğrenciler okumak, öğrenmek istiyor.
E, e, Covid'in ilk başladığı sıralar biz de programı bir süre böyle bant gitmişti.
Öğretmenden dinlemek istiyor. Tabii.
Sonra tekrar canlı yayına döndüğümüzde buraya nasıl bir sevinçle, mutlulukla geldiğimi size anlatamam.
Ya. Hakikaten.
Öğrencilerin de durumu öyle çünkü çok özlediler gerçekten.
Evet.
E, o ortamı çok özlediler. Arkadaşlarını, öğretmenlerini özlediler.
Öğrenmeyi, okumayı değil mi özlediler? Doğru.
O yüzden çok mutlular. Benim oğlum da Perşembe, Cuma gidecek. O heyecanlı.
Evet, güzel.
Evet, aynen. Çocuklarımız okullarına başladı. <laughs> Evet, hemen e, gündemle başlayalım.
Buyurun efendim.
Çalışmalardan olumlu sonuç alınmış müsilajı reaktif oksijen bitirecek. Salyalı numunede sıfır nokta sekiz miligram olan oksijeni reaktif oksijenle on üç on dört miligrama çıkardıklarını belirten Profesör Doktor Lokman Tecer, müsilajın organik kısmını parçalayarak, parçalayarak elimine ettik ve dibe çökelmesini sağladık dedi. Bu ne demektir? Daha böyle hızlı sonuç verecek mi? Hani olumlu sonuçlar gelmiş.
Ta, şimdi hoca bilimsel bir araştırmasını anlatıyor.
Bilimsel, evet.
Yıllardır üzerinde çalıştığı bir şey ama bu konu ortaya çıkınca tekrar döndü.
Hı hı.
Herhalde Namık Kemal Üniversitesi'nde, Trakya'da E, bölüm başkanı bir e, hocamız.
Şey, e, Namık Kemal Üniversitesi Çorlu Mühendislik Fakültesi Dekanı.
Ha ha, o orada. Ha, Çorlu'da. Evet, orada dekan. Çok önemli. Onun öyle bir iddiası var. Bunu bitirse bitirse oksijen bitirir.
Hmm.
Yani düşünün şimdi tertemiz bir suyu buraya bir akıtacaksınız. Buradaki mikrobu öldürecek.
Hı hı.
Zaman içerisinde, çok kısa zaman içerisinde bu bitecek. Ama bunun tekrar olmaması için biliyorsunuz e, biyolojik arıtma testleri lazım. Yüksek e, arıtma testleri lazım. Biyolojik e, arıtma testleri lazım. Bunlar palyatif derler toplumda.
Hı hı.
Palyatif çareler. Yani bir an önce bunun bitmesi için, bu tablonun, bu fotoğrafın ortadan kalkması için böyle bir palyatif e, bir çözüm şey yapıyorlar, öneriyorlar. Ama sürekli olursa daha iyi olur diyor. Yani deniz, <laughs> deniz suları böyle bol oksijenli olacaksa, bu, bunu sıkacaklarsa, sürekli bu ortamı böyle temiz tutacaklarsa, diri tutacaklarsa o da bir çözümdür.
Evet. Hı hı.
Ama e, sonuçta devlet bir çalıştay e, efendim topladı. Ankara'da birçok bilim adamları da var. Onların tespitleri efendim arıtma olacak. Derelerimizi, derelerimizi temiz tutacağız. Efendim temizleyeceğiz. Bu arada gelen sıvı atıkları da e, efendim biyolojik e, bu arıtma tesislerinden geçireceğiz. E, o zaman işte tertemiz olacak, deniz güzel olacak dediler.
İnşallah. Evet, evet.
Evet, yani e, böyle bir tespit var. Hocam e, haklıdır efendim. Hakkı halleri var. Mikrobu böyle bol oksijenli suyla temizleyebilirler. Ama dediğim gibi bu palyatif bir tedbir.
Hı hı, hı hı.
Yani şey değil bu. E, süreli değil çünkü deniz süreli, sürekli kirleniyor.
Hmm.
Sürekli oraya bazı atıklar e, yüksek drenajla tabii pompalıyorlar.
Buna da o arıtma sistemi diyorlar değil mi?
E, o bu olduğu müddetçe ne olacak efendim? Deniz kirlenecek. E, bunun kirlenmemesi için dediğimiz gibi e, arıtma testleri şart.
Evet.
Evet.
<clears throat> Evet, peki <clears throat> devam ediyoruz. Evet, Covid on dokuz geçireni bağışıklığı bir yıl koruyormuş. İtalya'da yapılan bir çalışma Covid on dokuz geçirenlerde oluşan bağışıklığın en az bir yıl koruyucu olduğunu ortaya çıkardı. Ancak gerek hastalığı geçirenlerin gerekse aşılananların ek dozlara ihtiyaç duyacağı ifade ediliyor.
Hmm.
Evet, ek dozlar olabilir. Gelecek yani.
Hatta, e, tek doz tabii, tek e, doz e, vurulabilir. O iddia öyle.
Hı hı.
Bu da hatırlatma amacıyla.
Ha, üçüncü doz için veri toplanacak.
Ta, ha o veri toplanacak, hatırlatılacak.
Hı hı.
Efendim sen bu şeyi, mikrobu e, bünyende taşıdın. E, biz tekrar sana hatırlatıyoruz.
Hı hı.
Buna yakalanmamak için bir hatırlatma. Vücudu ikaz ediyor, uyarıyor. Mesela e, CoronaVac'ta altı ay sonra böyle bir aşının yapılması lazım.
Hı hı. altı ay geçmesi lazım hastalıktan sonra.
E, tabii evet, BioNTech'te de bir yıl sonra böyle bir aşı yapılabilir.
Ha.
Benim aklıma şu geliyor, çok daha önce de söyledim. Yılda bir defa sanki bu aşıyı yaptıracağız.
Grip aşısı gibi mi olacak diyorsunuz?
Ha, grip aşısı gibi yani mutat haline gelebilir. Çünkü açıklamalar oraya doğru götürüyor. Yani evet, hastalık bitebilir.
Hı hı.
altı ay yakalanmayabilirsiniz, bir sene yakalanmayabilirsiniz ama gene var. Hükmünü de, hükmünü kaybetmiş değil.
E, belki tamam yatağa düşürmez ama ciddi bir şekilde hırpalayabilir, rahatsız edebilir. Böyle olmamak için de yıl, yılda bir defa ya da altı, bir de, altı ayda bir defa bir aşı olmamız gerekiyor.
Hı hı.
Bu o, böyle mutat e, hale gelecek. Tıpkı dediğimiz gibi e, grip aşısı gibi.
Grip aşısı gibi.
Ha olmayanlar da var, var mı? Var. Ama bu arada e, biliyorsunuz tabii olmayanlara karşı ne yapılacak diye hep böyle bekliyorduk.
Evet. Onlara da kısıtlamalar gelebilir dediler.
O kısıtlamalar gelebilir. Yani mesela adama diyebilirler ki kardeşim tamam sen aşı olmak istemiyorsun.
Heh.
Biz sana zorla e, aşı yaptırmayacağız.
Ama nasıl kısıtlama gelecek?
Boğazına binmeyeceğiz. Aha sen evde kalacaksın, çıkmayacaksın <laughs> ya da işte şuralarda buralarda olacaksın falan.
<laughs>
Bunu duyanlar, bunu görenler, bu bir caydırıcı tabii şey, e, efendim şeydir, bu adımdır.
Hı hı.
Belki ya aşı yapayım da kardeşim ne yapayım çıkayım da sokağa ya da işlerimi takip edeyim diyenler olabilir mi?
Hı.
Olabilir. Konjektörel bir şey, tedbirdir. Caydırabilir de. Ne, ne demişler? <laughs> Şeyi görünce Mete zoruyla aslında bu. Evet tamam biz seni zorla aşı yaptırmak istemiyoruz ama evinde kalacaksın. Böyle bir şart getirebilir. Çünkü sen korunaksızsın. Her an yakalanabilirsin ya da yakalattırabilirsin. Taşıyıcı olabilirsin, farkında değilsin. O zaman sen evinde otur. Ya ben şimdi nerede evde oturacağım şimdi cumartesi pazar vallahi zaten şey oluyorum. Benim evde oturmam mümkün değil, oturamam efendim. O zaman aşı olayım kardeşim falan diyebilir.
Evet.
Evet.
Evet, peki yine pandemi haberimizle devam edelim. E, deniz salyası konusuna yine geçeceğiz.
Tabii.
Pandemi Rize'ye yaradı. İmece sistemi yeniden canlandı. Pandemi ile beraber sınır kapılarının kapanması yüzünden çayını Gürcü işçiler yerine kendileri toplamaya başlayan Rizeliler eski usullere döndü. Gürcülerin gelememesi sebebiyle işçi sıkıntısı geçtiğimiz yıl tüm Türkiye'de gündem olmuş, çayın nasıl toplanacağı konuşulmuştu.
Evet.
Fakat Doğu Karadeniz bölgesinde çay hasadı sıkıntısız şekilde tamamladı, tamamlandı.
Hı.
Bu sayede unutulmaya yüz tutmuş bir kültür olan imece yeniden hayat buldu.
Ya.
Bölge halkı ise artık çay bahçelerine yabancıları sokmayacaklarını söylüyorlar.
Ya İ M C çok güzel.
İmece ne güzel bir sistem değil mi?
Tabii şimdi bunlar işin farkında değil. İşçiye para veriyor. Çok ya da az neyse.
Evet.
Bir de bu yöntemleri bilenler var, bilmeyenler var. Kısa sürede öğrenmiş olanlar var. Şimdi İ M C usulü herkesin gönlünün olduğu bir usuldür.
Evet.
Yani komşunun yardımına gidiyorsun.
Aynen. Hep birlikte yapıyorsun.
Hem komşunu sevindiriyorsun, o da sana geliyor ve komşuluk ilişkileri artıyor. Müthiş bir şey.
Canlanıyor.
Evet, işin işin temelinde bir sosyoloji var.
Hı hı.
Sosyolojik bir şey var. İ M C diyoruz. Efendim işte birbirlerimize yardıma gidiyoruz, yardıma koşuyoruz. E bu arada komşular da kaynaşıyor, gidiyorlar, geliyorlar. E, birbirlerini keşfediyorlar, birbirlerinin evinde oturuyorlar, çay içiyorlar, yemek yiyorlar.
Aynen.
Bir gün, iki, iki gün tabii bir hafta müthiş bir sosyolojik şey, e, karışım diyelim.
Paylaşım yapıyorlar tabii.
İnsanları tekrar ne yapıyorlar? Bir araya getiriyorlar, kucaklaştırıyorlar. Çok güzel bir de iş parası vermiyorlar.
Ya ben sana geleceğim, sen de bana geleceksin. Daha sonra üçüncü komşuya gideceğiz. Böyle işçiye gerek kalmadı.
Aynen. Evet, kesinlikle.
Yani çok enteresan bir şey keşfettiler. E, zaten keşfedilmiş bu, var olan bir şey. Aman canım şimdi biz nereden gideceğiz, komşuya yardımcı olacağız falan. Sen ağa, ben ağa, inekleri kim sağa demişler ya. Herkes ağalık yapıyor. Dışarıdan gelen, genel Güneydoğu'da mesela Adana'dan tut şeye kadar, Şanlıurfa'ya kadar, Diyarbakır'a, buralardan giden işçiler de var.
Ya.
Ama komşu ülkelerden gelen işçiler de var. Herkes ağa olunca iş ortada kaldı. Bu defa kafa kafaya verdiler. Dediler ki işi kurtaralım. Ne yapacağız? İ M C usulü birbirlerimizin yardımına koşacağız.
Koşalım.
Ya bu çok daha güzelmiş dediler. Yani işçi parası da vermiyoruz. Efendime söyleyeyim yemekler falan hep beraber yiyoruz. Bu arada genç kızlarımız, delikanlılar birbirlerini görüyorlar, aşık oluyorlar, evlendiriyoruz. Öyle böyle değil yani. Birçok konuda müthiş şeyler var. Yani bir defa komşu yardımı var ya, birbirlerine yardım etmek falan.
Aha. Aynen.
O çok acayip bir şey. Birbirlerinin yardımına koşuyorlar, sosyalleşiyorlar, bir araya geliyorlar, birbirlerini yeniden keşfediyorlar, tanıyorlar. Muhabbete vesile oluyor. Komşuluğun, komşuluğun daha böyle derinlemesine, efendim inmesine vesile oluyor. Çok güzel bence. Bak adam çok mutlu vallahi. Bravo.
Aynen öyle. Para da cepte kalıyor.
Buyurun efendim. Tabii ya, çok güzel yani.
Evet.
Niye ağalık yapacağız? Kendi işinizi yapacaksınız kardeşim yani.
Aynen öyle. Evet, şimdi düğün sezonu da açıldı biliyorsunuz. Düğünler, kınalar derken düğün masrafları efendim otomobili geçmiş.
Tabii.
Evet, dünya evine girmek isteyen çiftleri ortalama yüz elli bin liralık harcama bekliyor. E, dövizde artış son on iki ayda ev aletlerine, beyaz eşyaya, züccaciyeye ve mobilyaya yüzde otuzla yetmiş beş zam olarak yansıdı. Hizmet sektöründe de fiyatlar fırladı. Bu yaz yüz milyar liralık düğün ekonomisi oluşacakmış. Evet, kontrollü normalleşme ile birlikte düğünler başladı ama her şeye olduğu gibi bunlara da zam geldi.
Tabii.
yüz elli bin çok değil mi sizce?
Şimdi ta, e, düğün şeyi mi?
Evet.
Şimdi şey var. Bir defa bu o, bu tabii tabii yani iki yüz yapanlar da çıkacaktır.
Ortalama bir de yani yüz elli bin liralık. Evet, tabii.
Bu bir defa enflasyona etki edecektir. Yani bir sektörün efendim sektörde fiyatların böyle artması, çiçekçiden mobilyacıya kadar, fotoğrafçıdan efendim mekan sahibine kadar, meşrubatından yemekçisine yemeğe kadar falan bu sektörde ciddi bir para dönecek.
Hı hı.
Bu bir enflasyon demektir.
Hı hı. Hı hı.
Bu bir. İkincisi e, bu vatandaşlar mesela atıyorum Anadolu'da en mütevazı düğün, kızcağız elli bin kredi çekiyor, alıyor bir yerden para buluyor. Diğeri de elli bin lira para buluyor.
Hı hı. Hı hı.
Takılar geliyor ama takılar bunu karşılayacak mı? Onu, o da ayrı bir tartışma konusu. Altın aldı başını gitti. Şimdi ama hiçbir şeyimiz de eksik olmasın diyorlar. Canım falancanın kızı evlendi de işte böyle evlendi, falanca yerde evlendi, bu eşyaları aldı, böyle takılar taktılar, böyle gelinlikler falan diyorlar.
Hı hı.
Birbirlerine özeniyorlar. Hiç olmayanı, imkanı olmayanı da efendim bu konuda ciddi para harcıyor.
Şimdi bu ne olur biliyor musunuz? Yarın böyle güle oynaya evleniyorsunuz ama kimin parasıyla?
Evet.
Bankacının, şunun bunun kendi paranıza da.
Ya sonra borç ödemeye sıkıntılar.
Şimdi borç ödeme başlıyor. Ondan sonra evde tartışma başlıyor.
Aynen öyle.
Şimdi üç ay sonra, beş ay sonra, bir sene sonra efendim gençler anlaşamadı da işte şöyleydi de böyleydi de efendim kıza takılan takıları işte oğlan tarafı aldı. Yok efendim kıza takılan takılar kızın olması gerekiyordu. Oğlanınki oğlana falan hepsini niye işte damat aldı götürdü sattı da efendim işte eşyaların ya da aldıklarımızın düğün masraflarını karşıladı.
Hı hı hı.
Böyle bir şey olur mu? Kızımızın kolları boş kaldı falan feş mekan ya da borç ödüyoruz.
Ya
Yani ağızların tadını bozduruyor. Bu aynı zamanda evlilikleri de bitiren bir hadisedir.
maalesef.
Yani bu kadar böyle önem atfetmenin, bu kadar para harcamanın, bu kadar borca girmenin hiçbir anlamı yok. Ne yapacaklar peki bunlar? Çok mütevazı evlenecekler.
Hı hı.
Yani bir yemek verecekler. yirmi beş otuz bin lira falan işte çıkacak önlerine. Yani elli bini bile bulmaz bütün masraflar Anadolu'da. Ama bugün bir muhabirle konuştum.
Evet.
Dedi ki abi dedi hakikaten dedi yüz elli bin liradan kesin aşağısı olmaz dedi düğün. Olmayacak dedi. Yani benim yaptığım hesaplamalar olmayacak dedi.
Vay be.
E, gelin başını bile hesaplamış, kuaför parasını da hesaplamış, haber yapmışlar.
Evet.
yüz elli bin liradan aşağı işin içinde çıkamıyorsunuz. Yani çünkü yani neyse işte hepsi hepsiyle beraber yani bu paralar falan yüz elli bin lira, iki yüz bin lira bu para bu düğüne gidecek.
Nasıl ya? Gelin başı. Kaç? Ha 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 hepsi. Ama yazık.
Mesela ben bazı gençlere soruyorum, niye evlenmiyorsunuz oğlum?
Hı.
Paranız mı yok? Yok diyor, yani aslında ben diyor iki düğün parası biriktirdim diyor. Yani o konuda da hazırlığım diyor.
Ha.
Hazırlığım var, kaç param var diyorum. Abi iki yüz elli bin lira var diyor. E helal olsun diyorum işte o zaman tamam. Ama abi diyor yani biraz daha bir şey yapmamız lazım diyor. Bir de araba kutarsam diyor, arabam olsa falan.
Ha ha.
Yani bu çocuklar efendim hakikaten evleniyorlar mı yoksa evlenmenin altyapısı olan ya da öyle sanılan birbirlerine özenti şeklinde devam eden o eşyaları almak, evi eşyaya boğmak, sonra bu para üzerinde tartışmak, borcumuzu ödedik ya da ödeyemedik.
Evet.
Sen ödeyecektin, aslında ben bu kadarını ödeyecektim falan diye bir kavga başlıyor. Hakikaten aileleri ve düğünü bitiren kavgalar ne olur? Pahalı pahalı düğün salonlarında bunu yapmayın. İmkanları olanlar var ya o.
Hı hı.
Şimdi biz bizim
Gelen de hiçbir şekilde memnun olmuyor. O yemekli de olsa ya yemeği beğenmiyor ya servisi be.
tabii
Hani bir şey niye insanları eğlendir şey yapın ki memnun etmek için hani yapamazsınız, memnun edemezsiniz zaten.
tabii <laughs> mümkün değil. Bir şekilde şikayet ediyor yani.
E, şikayet illaki.
Yemekten şikayet, masadan şikayet ediyor, sunumdan şikayet ediyor. Fazla hediye götürdüğünden şikayet ediyor.
Aynen.
Zora girdik diyenler de var. Kardeşim altın şu kadar olmuş, nereden takacağız falan. Ya bu mahcubiyetleri de yaşamamak için o taze yuvanın da bir tartışma ortamına dönüşmemesi için kesinlikle o gençler evlendiğinde borçlu olmayacak bir defa ya.
Hı hı.
Önüne bakacak. Yani borç öde öde borçla hayat mı gider? Ee, olmaz öyle bir şey. Bu tartışmaya sebep oluyor ve yuvalar yıkılıyor. Aman dikkat diyoruz.
Yani o dizilerde, sinemalarda, filmlerde gördüğümüz düğünler tamamen dediğim gibi dizidir, filmdir, e, sahnedir.
Hı. Aynen. Film.
Yapmayın, öyle bir şey yoktur. İşin altından kalkamazsınız.
Evet.
Onu diyor, söylüyorum.
Aynen öyle.
Evet.
Evet. E, düğün olaylarında zam haberimiz var ama bir de zam olmayan bir haberimiz de var. Neyde zam yokmuş? Kurbanlığa zam yokmuş. Çünkü salgında tüketim azalmış.
Bu çok güzel.
Evet, özel e, öz, otel ve restoranlar uzun süre kapalı kaldı. Tüketim düştü. Ha, hayvan arzı arttı. Üretici kurbanlığa zam düşünmüyor. Küçük baş bin beş yüz, büyük baş sekiz bin liradan başlıyormuş.
Evet.
Yani bu kurbanda evet zam yok.
Şimdi işte bu piyasa böyle arz talep meselesi.
Hı hı.
Bir mala arz şey talep yoksa e, elde kalıyor. Şimdi çok güzel. Bunlar mesela vatandaş kurbanı büyük baş diyor sekiz bin lira, dokuz bin lira.
Aynen. Evet.
Harika bir şey. Birkaç ortak böyle büyükbaş hayvan alırlar.
Evet.
E, çok tabii bir şekilde de kurbanlıklarını bu vecibeyi de e, yerine getirmiş olabilirler. Ama geçen sene on altı yirmi beş milyon bin lira arasında ben o rakamları gördüm mesela.
Hmm.
Acayip paralar, deli paralar var. Mesela şimdi adam diyor ki büyükbaş sekiz bin lira, dokuz bin lira.
sekiz bin, evet.
Elinde kalacak çünkü.
Aynen.
Adamın kurbanda bunu satması lazım.
Ha, dört kişi girsen zaten ikişer bin lira.
Tabii. Ha bitti gitti.
Aha.
Bu, bu danayı kesmen lazım. Kestirmesen, satmazsan kasaba vereceksin. E, kasap da biraz daha kırıyor, aşağı geliyor. Bence bu kurbanlıkları bu sene vatandaş da zaten bir pandemi yaşadı. İşsiz olanlarımız da var. Cüz'i miktarda çalışanlarımız da var. Para da yok cepte. Hem siz satın kazanın hem vatandaş kurbanını <laughs> bu vecibesini yerine getirsin. Demin de söylediğim gibi yani düğünlere ciddi bir şekilde oraya saldırınca, arz olunca böyle ciddi bir şekilde orada enflasyon, enflasyona da çok ciddi enflasyon rakamlarında yansıyacak, bak göreceksiniz.
Hı hı. Evet. Art o yüzden. Evet.
Kaç düğün yapılacak? Yani geçen sene iki yüz elli bin diyorlar.
Aha.
E şimdi beş yüz bin düğün yapılacaksa bunun mobilyasından tut efendim kuaförüne kadar bunun karşılığı para yani.
Aha. E şimdi insanlar bir de korkuyor, hemen bu yaz açılmışken evlenelim de öbür seneye de bir şey olur kapanırsak kalmasın.
Tabii. E, evlenelim. Evlenelim ama ciddi paralar harcamayalım.
Harcamadan, evet.
Gençleri e, şeye boğmayalım.
Olmuyor.
Borca boğmayalım. Yani iki yüz bin lira ciddi bir paraya. Çok affedersiniz yani tavsiye etmiyorum tabii.
Hı hı.
E, ben fa- faizi benimseyen birisi değilim ama bugün bankaya yatırdığınızda ay başı size üç dört bin lira para veriyorlar.
Hı hı. Ya aynen öyle.
<laughs> Yani düşünebiliyor musunuz? Ticaret yapsanız, yani ticaret yapsanız atıyorum iki yüz bin liraya altın alsa yeni evli çift, altı ay daha beklese e, efendim değil mi?
Hı hı hı. Hı hı. Aynen. Ay, aynen.
Yani ciddi bir para kazanacaklar.
Kesinlikle.
Yani niye parayı ticarette değil de farklı bir şekilde değerlendirmiyorsunuz da efendim E şimdi mobilyacı esnafı bana kızacak, şu bu falan kızacak kardeşim, ben mobilya satmayın demiyorum ki.
Hı hı hı.
Ama yani gençleri de borca sokmayalım. Herkes, atalarımız ne güzel söylemişler.
Ayağını yorganına göre uzat.
Ayağınızı o kadar basit efendim yani.
<laughs>
Var mı öyle bir şey? Efendim ama falancaların kızı filancaların efendim oğlu böyle evlenmişti, damat böyleydi. Kardeşim o yapabilir.
Ha.
Siz yapmayın ya. Mütevazı, sade, artık hayat öyle gidiyor. Mütevazı törenler, mütevazı evlilikler, mütevazı yemek sofraları, mütevazı hayatlarda daha çok huzur var. Bunu kesinlikle şey yapabiliriz, söyleyebiliriz bunu.
Evet.
Evet.
Peki devam ediyoruz.
Buyurun efendim.
Sağlıksız gıda iki yüzden fazla hastalık yapıyor. Dünya Sağlık Örgütü'nün rakamlarına göre yalnızca Avrupa'da her yıl yirmi üç milyon kişi sağlığa uygun olmayan yiyecekler sebebiyle hastalanıyor.
Tabii.
Bunlardan yaklaşık beş bin, beş bini hayatını kaybediyor. Sağlıksız gıdaların iki yüzden fazla hastalığa sebep olduğunu söyleyen halk sağlığı uzmanı Profesör Doktor Yasemin Açık, endüstriyel gıdaların yanı sıra tedarik zincirinde yaşanan en küçük bir hata bile gıdanın bozulmasına yol açabiliyor. Bu durum karın ağrısı gibi daha kısa süreli rahatsızlıklara sebebiyet verebildiği gibi uzun süreli ishale veya karaciğer rahatsızlıkları, çeşitli kanser türleri gibi ölümcül, ölümcül hastalıklara da sebep olabiliyormuş.
Hah. Tabii.
Ay konuşamadım.
Bak, küf var ya, yok. Konuştuğunuz küf, küf müthiş bir şey.
Olabiliyormuş. <laughs> Evet.
Bir de çürümüşlük. Bir meyvede dikkat etmek lazım.
Aha.
Bir yerde, tabii, tabii, tabii.
Hadi onu gözle görülür, görürüz de Atabey. Bir de görmediklerimiz var.
Görmediklerimiz de var. E, o çürümüşlük ve e, küf hakikaten dikkat etmek lazım.
Hı hı.
Gözle görülür. Bir de tabii e, bunların tüketim şeyleri var.
Artık hepimiz alıştık. Hani son kullanma tarihlerine bakıyoruz Allah'tan.
Tabii. O, oraya bir bakacaksınız.
Hı hı.
E, dikkat edecek, tazesine dikkat edeceğiz. Bir de efendim tabii dolapta saklıyoruz, ısıtıyoruz, tekrar dolaba koyuyoruz.
Hı hı. Ha onu o da hata.
Bunlar, bilim adamları hep buna dikkat çekiyorlar.
Evet.
Ya elmada böyle küçük bir leke, e, bakıyorsunuz o çürümüşlük elmanın her tarafına yansımış.
Evet. Yansımış.
Hissediyorsunuz.
Evet.
Ve düşünebiliyor musunuz? Küf hele çok tehlikeli.
Küf değil mi?
E, tabii kanser yapıyor.
Hı hı.
Bilim adamları böyle söylüyorlar. Yani eğer yediyseniz, yiyorsanız böyle aralıklı falan kesinlikle şey yapar, kanser yapar.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Kanserin farklı türevleri var.
Aynen.
Bir yerden çıkıyor. Çok dikkat etmek lazım. Burada da özellikle sütü ve eti veriyor. <laughs> Çok, çok önemli.
Evet.
Süt de öyle, et de öyle.
Aynen.
Ya sütü alıyorsunuz, kaynatıyorsunuz. Daha sonra e, meşakkatle bir maya atıyorsunuz.
Ya benden sorulur yoğurt mayalamak.
Sonra şeyini alabiliyorsunuz. Evet, yani e, kaymağını alabiliyorsunuz.
<laughs> Evet.
Yani burada bile bir e, sabretmek lazım.
Hı hı, tabii.
Bir de izlemek, takip etmek lazım. Mesela şimdi mısır, mısır şurubuyla yapılan bir, bir ton tatlı var.
Hı.
Dikkat etmek lazım.
Ya.
Vallahi bakın mesela geçen gün bir tatlıcının önünden geçiyordum.
Hı hı.
Herif cama yapıştırmış. Tatlılarımız e, Balla tatlandırılır diye. Ya inanayım mı inanmayayım mı diye içeri girdim.
Hmm. Ama nasıl bal kullan? Yani pahalı bir şey olması lazım ki iyi bal kullansın.
Et, yani bal var bal var.
Van'daki balların fiyatlarını siz biliyorsunuz.
O ayrı bir hadise tabii.
<laughs> Evet.
Şimdi bal var bal var içeri daldım ben.
Hı hı.
Aa, baktım ki efendim aynı zamanda Baklavacılar Derneği Başkanımız.
Ha, güzel, güzel, evet.
Orada fotoğrafını gördüm. Gerçekten öyle mi? Evet dedi. Tezgahın altında çekti seleyi. E, bal hakikaten altın gibi.
Ha.
E, böyle çok hoşuma gitti. Nereden aldınız bir yer söyledi. E, evet doğru.
Hı hı.
Sivas'tan mesela gelmiş.
Ballar. Hı hı.
Almışlar. Evet onunla tatlandırıyor.
Evet.
E, ve çok çeşitlerini yapıyorlar. Çok da meşhur, her tarafta şeyi yok ama yani öyle zincir zincir halinde değil ama e, bir bilinen bir yer tabii, ismini söylemeyelim.
Hmm. Bilinen bir yer mi? Hı hı.
Ve bu her yere çok ciddi bir şey var. Sirkülasyon var.
Hı hı.
İnsanlar alıyor, istiyor tadından dolayı.
Hmm. Yediniz mi?
Çok önemli.
Hafif mi? Hani balla tatlandırılmış baklava nasıl?
Tabii yedim. Kesinlik, evet çok kesinlikle farklı.
Hmm.
Çok farklı yani. Onu ben gördüm. Böyle hafif yani. Çok hoş, güzel bir tadı var.
Güzel.
Ee, oradan çıktım, ondan sonra devam ettim yani. Benim de böyle meraklarım var.
Evet. Ya harikasınız yani gerçekten, ama bizim programımızın içinde de çok faydalı oluyor sizin bu kadar gitmeniz, gezmeniz.
Muhabirlik merak. Evet. Tabii. Çok faydalı.
Daha yeni açılan camiye gittiniz geçen gün.
Tabii bu.
Biz haberini verirken dediniz ki gittim ben.
Ya hiç sormayın.
Ya harika gerçekten.
Gittim gördüm hızlı bir şekilde, evet.
<laughs> Evet.
Mihrap ve minber beni büyüledi hakikaten. Evet.
Harikasınız valla. Peki devam ediyoruz. Ordu'daki deniz salyası iddialarına yalanlama. Ordu'nun Fatsa ilçesinde önceki günlerde denizde görülen kirliliğin deniz salyası olmadığı belirtildi.
Tabii.
Evet, değilmiş.
Doğru söylüyor. Yok öyle bir şey yani.
Çünkü insanları önce bir tedirgin ediyor hani salya mı diye.
<laughs> Tabii.
Ee, ama kir, normal kirliliklerden olduğunu söylemiş.
Ya bunu tabii o olur. Bakın bu salya falan değil zaten.
Gübrelerin çok fazla azot ve fosfor içerdiğini, bunların denizi kirlettiğini belirtmiş.
Ha. Ha. Bravo.
Yani deniz salyası değilmiş bu Ordu'daki.
O, o, o işte o var tabii, o gübrelemeler falan, özellikle ağalara buradan mesajım var.
Hı.
Bak şeyden, Balıkesir'den de öyle şeyler aldık. Lütfen ağalarınızın gübresini de e, denizlere e, dökmeyin yani. Denizlere e, yakın bir yerlere. Ya o gübreyi ben şaşırıyorum. Nasıl olur diyorum ya, denize e, kıyıya döküyorlar ya da kıyıya ulaştırıyorlar. Ya bu gübre altın altın bulunmaz ya. Bir ton tarla var kardeşim.
Ya
Bu doğal gübreyi tarlalara efendim atacağınıza niye denize giriyor ki ben anlamadım ya.
aynen öyle.
Ağalara, bu çiftlik ağalarına, bu besicilere lütfen rica ediyorum ya. E, atanızın babanızın hayrına gidin, e, tarla bulun, oralara sepin ya. Deyin ki kardeşim bu gübre doğal gübre, buradan aldık. Traktörün römorkuna atıyorlar zaten. Oradan at gitsin ya. Niye denize veriyorsunuz? Ben bunu anlamış değilim. Bakın şimdi burada öyle enteresan bir fotoğraf var.
Ya hakikaten çok kötü.
Evet. Olmaz.
Evet, devam ediyoruz. Programımızda Van olmazsa olmaz.
Van'da ileri biyolojik atık su arıtma tesisi sevinci. Van'ın önemli iş insanlarından Gökçenay Grup Yönetim Kurulu Başkanı Yunus Gökçenay, Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü tarafından yapımı tamamlanan ve geçtiğimiz günlerde devreye alınan Merkez İleri Biyolojik Atık Su Arıtma Tesisi'nin Van Gölü'nün korunması anlamında önemli bir adım olduğunu belirterek Van Gölü sadece Türkiye için değil, dünya için bir değerdir dedi.
Evet, çok doğru. Ee, yani artık yapsınlar.
Hı hı.
Evet, gölde de çok ciddi kirlilikler vardı tabii geçmişte. Ee, arıtma şeyi yoktu yani, tesisi yoktu. Şimdi o sevinci Vanlılar yaşıyor. Biz de çok seviniyoruz.
Hı hı.
Göl masmavi. Oradaki mavilik çok farklı.
Ya.
Yani göl diyoruz tabii, kapalı bir havzada olduğu için göl diyoruz. Aslında Marmara Denizi ölçeğinde büyük bir yer burası. Çok güzel. E bakın burada insanlar burada denize giriyor sonuçta yani. E, sahil bandını görüyorsunuz, kumlar falan. Sanki Antalya'da bir köşe yani. Vatandaş burada ge- göle girebiliyor. Burada da çalışmalar devam ediyor. E, dip taramaları da var. Vallahi çok hoş olur. Ben e, Van adına bir Vanlı olarak çok sevindim yani.
Evet.
<laughs> Güzel oldu yani.
Aynen öyle. Evet.
Buyurun.
Evet. Peki devam ediyoruz. Bülent Ecevit Üniversitesi Geometrik Bölümü son sınıf öğrencisi yarınlarımız umut olsun dedi. Bir sosyal sorumluluk projesi yapmış. Çocuklara yardım etmiş. Hmm. Bu evet sosyal e, sorumluluk projesi kapsamında ihtiyaç sahibi üç çocuğa E B A destekli tablet e, sahibi yaparken on sekiz çocuğa da kıyafet yardımında bulunmuş.
Evet. Ya buyurun.
yirmi bir çocuğa çocuğu sevindirmiş. Düşünsenize.
Çok güzel, hayırlı bir iş.
Son sınıf öğrencisi, üniversite öğrencisi.
Hele hele çocukları sevindirmek, ay çok güzel.
Ya şöyle başını okşamak değil mi?
Abisini şimdi örnek alacak tabii ya.
Aynen öyle.
Ayakkabılar giydiriyor, çok güzel. Annesi de yanı başında. Yani gençler böyle işlere şey yapsınlar. Bence hakikaten sosyal medyada boş boş geyik yapacaklarına.
Yönelsinler. Ya.
Ya bak kızmayın bana ya. Ben sizi ya babam gibi gene nasihat ediyor demeyin ya. Böyle hayırlı işler varken, çocuk sevindirmek varken, güzel örnek olmak varken siz niye boş işlerle uğraşıyorsunuz, geyik yapıyorsunuz? Olmaz böyle bir şey ya. Bak harika bir şey yapıyor adam.
Evet.
Hakikaten ben şimdi yani buradan heyecanlandım. Tişörtler var, ayakkabılar var, çocukları sevindiriyor. Bu yarın büyürse ben nasıl yapabilirim, çocuklara nasıl kavuşturabilirim diye e, o da e, bu işlere kalkacak.
Ya.
Çok önemli bir örnek, ağabey örneği.
Evet, gençlerin bu tür e, projelerde bulunması gerçekten son derece önemli.
Rol model bu. Evet. Tabii ya. Harika bir şey yani. Lütfen.
E, dediğiniz gibi biz burada neler yayınlıyoruz? O otobüsün <laughs> kenarına kaykayla gitmeler mi?
Ya. Ha ha. <laughs> Tabii.
O makas atmalar mı?
Evet.
Ama böyle görüntülerin e, çoğalması tabii ki umudumuz.
Bu zaten ya. Tabii müthiş bir şey bu delikanlı.
Çünkü onlara emanet edeceğiz yani.
Evet. Gelecek bunların işte.
Gelecek.
Yani bu delikanlı sadece öğrenci değil. Bir de bir liderlik özelliği gösteriyor. Yani bir hayır kurumu gibi çocuklara yardımcı oluyor. E, bu konuda yoğunlaşmış. Bu iş, boş işlerle uğraşmıyor. E, çok önemli bir e, toplum bilimci gibi.
E, toplumun nasıl mutlu olacağını, çocukların nasıl sevineceğini, nasıl sevindireceğini biliyor, yola çıkmış.
Evet.
Yani bunu şimdiden e, ben bir parti yerine koysam kardeşim bizde politika yapın derim yani. Meşgul etmezsek ya işte bakın adam sokakta vatandaşın içerisinde buyurun.
Hı hı. Aynen öyle. Şimdi evet.
Helal olsun. <laughs> Çocuğu görüyor musun yanındaki Karayağız, o da onun gibi maşallah esmer delikanlı.
<laughs>
Sevindirmiş. Buyurun.
Aynen öyle. Evet, bu tarz projelerin çoğalması gerekiyor.
Evet yani ben burada e, mesaj vermek istemiyorum. Bak babalar günü yaklaşıyor diye falan. E, bana da bir şeyler düşünün diye falan. E, <laughs> evet tabii, tabii geliyor, geliyor işte yani babalar günü falan.
Haziran'da değil mi? Haziran'ın ikinci haftası, üçüncü haftası mıydı? Babalar Günü'nde. Üç, üç müydü? Üçüncü pazar mıydı?
Yani geldi babalar günü.
Evet.
Evet e, çocukları sevindirirken babaları da sevindirebilirler yani.
Sevi- <laughs> Peki. O zaman sizin bu güzel mesajınızla e, programı sonlandıralım, noktalayalım, nokta koyalım.
<laughs> Evet.
Çok teşekkür ediyorum Ata Beyciğim.
Nokta koyalım. Ben teşekkür ederim efendim.
<laughs> Yarın yine birlikteyiz saat on üçte.
İyi günler diliyorum. İnşallah yarın değil mi? Saat on üçte evet.
Evet. Evet, bugünlük de programımızın sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarıma sonsuz teşekkür ediyorum. Yarın canlı yayında görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.